Merhabalar efendim, hepiniz hoş geldiniz YouTube kanalıma, benim evime, Ayşen Tok ile birlikte astroloji yorumlarına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, dünkü videodan sonra bugünkü duruma göre, bugünkü gökyüzü enerjilerine göre Ayşen'cim dedim müsaitken şuraya bir yorum sığdır. YouTube'daki abonelerin de, YouTube'da seni görmek isteyen takipçilerin de mutlu olsunlar. Bir şekilde onların da gönlünü al. Hemen dedim bir yeniden çekime gireyim işlerime başlamadan önce. Nasılsınız, iyi misiniz? Dünkü videolar izlendi. Evet, bugün de önemli konulardan bahsedeceğim sizlere. Mart ayını artık bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Ama öyle ama böyle bir şekilde Mart bitiyor. Tabii bugün itibariyle baktığımızda 25 Mart tarihinde yılın ilk ay tutulması var. 8 Nisan tarihinde yılın ilk güneş tutulması var. 1 Nisan tarihinde bizim zodyağın en muzur gezegeni Merkür geriye dönecek ve bu iki aşamalı bir retro olacak. Kısa bir süre Koç burcunda, sonrasında ise Balık noktasına geriye dönecek olan gezegen için aksiyon almamız, pozisyon almamız lazım. Merkür retrolarında böyle yeni bir şeyler yapılmaz biliyorsunuz. Yeni başlangıçlar, yeni imzalar, özellikle hukuksal davalar, yazılı akitler, sözlü akitler. Merkür orada bir şekilde bütünün ana detayını gözünüzden kaçırmanıza sebebiyet verir. Doğal olarak retro bittikten sonra sizler çok büyük pişmanlıklar duyabilirsiniz. Bu sebepten dolayı astrologlar retrolarda herhangi bir işlem yapılmamasını, herhangi bir elektrikli eşya alınmamasını ve yeni başlangıçlar yapılmamasını telkin ederler. Tabii ki burası okey. Bir de retrolarda elektrikli ev aletleri alınmamasını söylüyoruz bizler. Merkür retroları biraz böyle şey çalışır. Aslında her retro çok farklı çalışır ama Merkür'de genelde sizi çok böyle geçmişe götürür yakın tarihte. Hatıralarınız canlanır. Bir şekilde eski arkadaşlar, eski sevgililer, eski olan konular, sizde yara açmış hususlar açığa çıkar, sahneye çıkar. Her gezegenin retrosu farklı çalışır. Merkür iletişim odaklı olduğu için bu konular ön plana çıkar. Mesela bir Satürn retrosunda bu şekilde çalışmaz Satürn. Jüpiter bu şekilde çalışmaz. Mars bu şekilde çalışmaz. Her retro gezegenin kendine has, kendine münhasır özellikleriyle doludur. Ancak kadim kuraldır ki her retro artı eksi 5 gün çok etkilidir arkadaşlar.
Bir de doğum haritasında gezegeni retro olan bireyler için her retro kendince etkilidir. Yani doğum haritasında Merkür'ü retro olan bireyler için Merkür retroları çok fazla avantajın ortaya çıktığı, daha bir bakış açınızın, vizyonunuzun daha bir genişlediği süreçlerdir. Satürn'ü retro olanlar Satürn retrolarında rahat eder. Jüpiter'i retro olanlar Jüpiter retrolarında rahat eder gibi böyle. Tabii ki harita bir bütündür ama bunlar değişmez kadim kurallardır. Ayrıca ben Merkür'ü retro olanları çok severim. Merkür'ü güneşe yakın olanları çok severim. Evet, biraz dillerindeki ego, söylem, güneşin de etkisiyle parlayabilir, egoları artabilir. Bu kişiler övünmeyi, kendilerini methetmeyi çok severler ama netice itibariyle de müthiş bir okur yazarlığa sahiptirler. Kalemleri çok güçlüdür. Duygu denen inlisinasyonu kelimelere çok güçlü nakşederler. Bu arada astrologların hiç ruh haline belli olmaz arkadaşlar. Ben de bu aralar bir tuhaf oldum. Ne biçim konular konuşuyorum buralarda. Ama doğruyu söylüyorum biliyorsunuz. En azından beni tanıyorsunuz. Astrologlara şöyle şey olmaz, güven olmaz. Merkür Zodyak'ta Başak ve Balık, Başak ve İkizler Burcu'nun yönetici gezegenidir. Başak ve İkizler'de yöneticiyken, yücelirken evet diğer burçların da bazılarında verimli, bazılarında verimsiz çalışır. Örneğin Balık burcu Merkür'ün hiç rahat etmediği, Merkür'ün mantık ve zekadan sıyrılarak daha çok sezgisel hareket ettiği bir alandır. O yüzden astrologlar Merkür'ü balıkta olanlarla çok dalga geçerler. Bunlardan bir tanesi de benim. Şöyle ki benim de Merkür'üm balık burcunda, Merkür'üm balık burcunda diye diye aşağılıya aşağılıya, zorbalıya zorbalıya bir dönem çok uğraşmışlardı. Onun Merkür'ü balık burcunda, o şöyle olur, o böyle olur, o hiçbir şeyi bilemez, o hiçbir şeyi anlatamaz. Ahan da görün Merkür'ü balık burcunda olan bir kadın nasıl oluyormuş. İbreti alem için Rabbim göstermeyi müsaade etti. O yüzden ön yargıdan sıyrılmak lazım. Bizler danışanlarımız için veyahut da harita sahipleri için bu kişiyi eleştirme, yerme, kötüleme gibi bir lükse sahip değiliz. Neticede onu yüce yaratıcı yaratmış ve bu kısfede ve bu fıtratta yaratmış. Doğal olarak bizim için burada önemli olan konu Merkür ile birlikte hareket edecek olan diğer gezegenlerle birlikte her retroda açığa çıkacak olan olaylar ve açığa çıkmayacak olan olaylardan ibaret. Şimdi efendim müsaadenizle başlıyorum. Bu tarafa bakmam gerek. Arada gözüm bu tarafa kayıyor, kusura bakmayın.
Her retronun artı eksi 5 günü çok önemlidir. Evet, 1 Nisan itibariyle retroya başlayacak olan gezegenimiz 25 Mart itibariyle röterli çalışmaya başlayacak. Bu yüzdendir ki sosyal medyada sizlere aman arkadaşlar işlerinizi 25 Mart sonrasına bırakmayın diye telkin ettim. 25 Mart'tan sonra daha bir düşünemez, daha bir az düşünebilir hale gelebilirsiniz. Bundan dolayı 25 Mart skalasından dolayı hemen 1 Nisan tarihinde gezegen retro pozisyona geçecek. Türkiye natal haritasında Merkür 4. ev ve 1. ev yönetici gezegeni. Merkür retrolarında genelde Türkiye'nin üzerinde yaşayan insan topluluklarında da bir algı problemi oluşabilir. Doğal olarak kendilerini net ifade edemeyebilirler. Merkür retroları Türkiye'nin natal haritası üzerindeki insanları çok etkiler. Neden? Çünkü Merkür 1 ve 4. ev yönetici gezegenidir. Ayrıca Merkür 4. evi alan yönetici gezegeni olarak Türkiye'nin sınırlarını, maden ocaklarını, topraklarını, mezarlıklarını, ana muhalefet partisini, ana muhalefet partisi ile alakalı gelişmeleri aşırı derecede ilgilendirir. Hemen başlıyorum. Bu Merkür Retrosu artı eksi 5 gün deprem hissedebiliriz çünkü ay tutulması etkisindeyiz. Bu arada bazı bilim insanları depremlerin astrolojiyle alakası olmadığını söylüyorlar. O zaman depremlerin doğa olayı olmadığını iddia etmemiz lazım bizim. Böyle saçma bir yaklaşım olabilir mi? Depremler doğa olayı ise bu doğa olaylarının analiz edildiği tek mecra, tek merci gökyüzüdür, astrolojidir. Astroloji ile neler yapılabildiğini sizlere defalarca ispat ettik. Yeter ki doğru yorumlansın. Bakın, astroloji şaşırmaz. Yorumu yapan astrolog şaşırabilir. Astroloji yeter ki doğru yorumlansın, çok çok farklı sonuçlar elde edilebilir. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu koç olan bireyler. Şuraya işaret koyayım da unutmayayım, ben bunu unutuyorum biliyorsunuz. Sonra sıkıntı olmasın. Yükseleni, ay burcu ve güneş burcu koç olan bireyler. Çok kısa bir süreliğine Merkür üzerinizde retrolayacak ama sonra 12. ev alanınıza dönecek. Yani balık burcuna.
Burada çok yakın akraba, kardeş, kuzen, komşu, her kim var ise mesai ortamında, burası nasıl örnek vereyim size? Burası çalışma odanız ya, bu da sizin çalışma masanız. Çalışma odanızdaki diğer insanlar yakın çevreniz oluyor. Yani bir masa öteki, öbür masa öteki, karşı masadaki, karşı odadaki demiyorum ama aynı oda içerisinde farklı masalarda paylaştığınız, ortamı paylaştığınız insanlar. Bu insanların böyle çok çirkin, çok itici yüzlerini görebilirsiniz. Veyahut da bir önceki retroda bu insanlar ile aranızda bir küslük, kırgınlık oluşmuş ise bu insanlar bunun telafisine gidebilir. Orada bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. Burada sizi sıkıntıya sokacak, sizi dara sokacak, sizi zora sokacak herhangi bir olay yok. Ama bu Merkür Retrosu 12. ev alanınızda gerçekleştiği için önünüzden arkanızdan dönen kirli dolapları alır, çıkartır, elinize verir. Hakkınızda hayırlısı olsun. Ya bu arada dünkü videoda yorumlarda gördüm. Takipçilerden biri 3 kelimelik burç yorumu mu olur demiş. Valla yani hap bilgiyi verip geçmek, dümdüz cümleyi kullanıp geçmek, sonrasında okuyucunun, takip eden kişinin okuyup ne demek istediğinizi idrak etmesi çok çok daha güzel. Aksi takdirde ben her gün her gün ya da haftada 4 kere kelimeleri evirip çevirip, enerjileri evirip çevirip burada video çekmesini de bilirim. Gerçekten benim buna zamanım yok. Danışmanlık hizmetlerim çok yoğun. Finansal astroloji grubum çok yoğun. O yüzden burada az ve öz konuşmanın yerinde olduğunu düşünüyorum. Amacım burada para odaklı veyahut da farklı bir doğrultuda olsa ben burada her hafta video çekerim size. Önemli olan videoların içerisindeki ana bilgi, hap bilgi. Siz onu almaya bakın. 1, 2, 3 cümlede neler neler gizli. Ama takipçi biliyor. Böyle geçerken uğrayanlar illa bir çamur atıyor, illa bir çomak sokuyor. Yapmayın. Bakın işinize. Biz mutluyuz. Alemi cihandaki şu güzel insanlarla. Siz bize uğramayın. Siz benim ne demek istediğimi anlamazsınız. Hem kendinizi üzersiniz hem benim hakkıma girersiniz. Hadi eyvallah. Evet efendim, şimdi Vedik astrolojiye göre yükseleni, ay burcu ve güneşi boğa olan arkadaşlar 11. ev alanınızda retro deneyimleyeceksiniz. Sakın kimseciklere paranızı vermeyin. Birileri gelip sizden ödünç para isteyecek. Sonra da bir sonraki retroya kadar o parayı geriye almanız veyahut da alamamanız söz konusu. Bunu sakın unutmayın.
Ağız ve diş sağlığınıza, boğaz bölgenize, bademciklerinize dikkat edin. Parayla alakalı bir sınav vereceksiniz bu retro döneminde. Nefsinize, iradenize sahip çıkın. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu ikizler olan bireyler. Evet, birinci ev yönetici gezegeniniz 10. evde geriye dönüyor yahu. Ne yaparsanız yapın, ağzınızla kuş tutsanız yaranamazsınız o üst düzey yöneticiye. Onlarla ters düşürecek sizi bu retro. Ya performansınızdan memnun kalmayacaklar ya da üzerinize daha fazla görev ve sorumluluk yükleyecekler. Doğal olarak bu da sizin infilak etmenize sebebiyet verecek. Hakkınızda hayırlısı olsun. Retroda kariyer beklentisi içerisine girmeyin. Ha, natal haritanızda Merkür'ünüz retro ise bu retroda telfi bile alabilirsiniz. Bakın açık ve net. Bu retroda telfi bile alabilirsiniz. Ama natal haritanız bunu desteklemiyorsa böyle bir beklenti içine girmeyiniz efendim. Vedik astrolojiye göre yükselen ve ay burcu yengeç olan bireyler. Yükselen ay, güneş, yengeç. Ya sizler 9. ev alanınızda Merkür Retrosu'nu deneyimleyeceksiniz. Sanki böyle internet ortamından çok uzak diyarlar ile aynı ülke içerisinde olabilir, farklı ülke içerisinde olabilir. Bu insanlarla bir şekilde yazışarak iletişim kuracaksınız. Geçmişte tanıdığınız arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, bir şekilde sizinle yolu kesişmiş danışanınız, bir şekilde birileriyle iletişim halinde olacaksınız. Uzun yol planları yapmaktasınız. Hakkınızda hayırlısı olsun efendim. Vedik astrolojiye göre yükseleni, güneşi, ayı aslan olan bireyler 8. ev alanınızda Merkür Retrosu var. Amanın, amanın, amanın. Çünkü Merkür 11. ev yönetici gezegeniniz. 11. ev parayla alakalıdır. 8. evde retroya dönüyor. Bakın ya çok kaybedeceksiniz ya çok kazanacaksınız. Ama bu sizin natal haritanızla alakalı. Evet, bu retronun sizin vizyonunuzdaki, sizin gündeminizdeki akustiği parayla alakalı meseleler. Alma verme dengesi diyebilirsiniz. Parayı yatırdım kaybettim Ayşen Hanım diyebilirsiniz. Buna da eyvallah. 11. ev yöneticisi 8. evde retroya döndüğü zaman büyük kardeşler sizden gelir ödünç para ister. Ya da büyük kardeşlerle para yüzünden çatışmaya düşersiniz. Bu kadar açık ve net söylüyorum. Dikkatli olun. Hakkınızda hayırlısı olsun. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu Başak olan bireyler. 7. ev alanınızda retro var ya. Yani İlişkiler alanı burası. Geçmiş ilişkiler, gelecek ilişkiler, mahkemelik konular, eş, eşin ifadesi, eşiniz ile olan diyaloğunuz, geçmişte flörtleştiğiniz insanlar bile olsa onlarla olan diyaloğunuz, hakkınızda hayırlısı olsun. Mahkemeler alanında biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Davası, mahkemesi devam eden arkadaşlar var ise onun haricinde bu enerji sizi üzecek değil, aksine mutlu edecek nitelikte. Hakkınızda hayırlısı olsun. Vedik astrolojiye göre yükselen ve ay burcu terazi olan bireyler, yükselen ay, güneş, terazi. Ya sizler de 6. ev alanınızda bir Merkür Retrosu deneyimleyeceksiniz. Hizmetinizde çalıştırdığınız insanlar varsa onlarla biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yine iş ortamındaki arkadaşlar, iş ortamındaki düşmanlıklar, bu konular gündeminize gelebilir. Bu insanlarla biraz zorluk yaşayabilirsiniz. 6. ev alanınızdaki Merkür Retrosu ebeveynlerin sağlığıyla alakalıdır. Baba gibi, baba figüründe sevdiğiniz büyükleriniz varsa onların sağlık problemleri gibi konular nüksedebilir bu Merkür Retrosu'nda. Vedik astrolojiye göre yükseleni ayı ve güneşi akrep olan bireyler 5. ev alanınızda retro deneyimleyeceksiniz. Ay tutulması da sizi çok güzel etkileyecek. 5. ev alanınızdaki retro geçmişteki sevgiliyi işaret eder. Ayrıca evli çocuğu olan bireyler de çocuklarıyla alakalı bu Merkür Retrosu'nda deneyim kazanacaklar. İlişkisi olmayan bireyler de, geçmişte ilişkisi olan bireyler de bir şekilde geçmişteki ilişkilerini yad ederek, belki de iletişim kurmak isteyerek, belki de onlarla yeniden temas kurarak, belki sözlü, belki karşılaşma, belki yazışarak güzel şeyler olacak. Hakkınızda hayırlısı olsun efendim. Bu Merkür Retrosu'nda biraz Rahu Merkür'e eşlik edecek. Biraz böyle Rahu'nun temasını sevmeyiz biz. Gebe olan, yükseleni ve ay burcu gebe olan akrep bireyleri varsa onlar istirahatlerini ihmal etmesinler. Kendilerine biraz dikkat etsinler. Şimdi Vedik astrolojiye göre baktığımızda yükseleni ve ay burcu yay olan bireyler 4. ev alanınızda retro deneyimini kazanacaksınız. Eviniz, arabanız, arsanız, araziniz, anneniz, babanız. Bu 6 kalem. Bunlar bir şekilde gündeme gelir. Evinizle alakalı, arabanızla alakalı, park ettiğiniz yer, yaptığınız masraf, ekstra ekstra çıkan masraflar gibi konular gündeme gelir bu Merkür Retrosu'nda. Yeni bir mülk alımı yapmayın diyemem çünkü haritalarınızı bilmiyorum. Eğer Merkür'ünüz retroysa bu retro size mülk aldırtırır. Ama Merkür'ünüz retro değilse retroda aldığınız mülkte sonrasında pişmanlık yaşayabilirsiniz.
Doğum haritanızda Merkür'ü retro ise retro olan bireyler bu retroda çok mutlu olurlar. Ama Merkür'ü retro olmayan bireyler ne yazık ki bu tip retrolarda hata yapabiliyorlar. Hakkınızda hayırlısı olsun. Vedik astrolojiye göre yükseleni Ay burcu ve güneşi Oğlak olan bireyler. Sizler de efendim kısa mesafe, uzun mesafe yolculuklar, yakın akrabalar, kardeşler, kuzenler ve bu konularla alakalı gelişmeler yaşayacaksınız. Tabii ki burada 3. ev alanı çok önemli. Yani kardeşler, kuzenler, yanlış anlaşılmalar, geçmişte yapılan hatalar, geçmişteki küskünlüklerin yeniden barış ortamına dönüşmesi veyahut da o kırgınlık, o kızgınlık ve o küskünlük hallerinin böyle pik seviyeye ulaşması, size yaka silktirecek, araya daha büyük duvarlar örecek enerjilere gebe kalması gibi yorumlayabiliriz. Hakkınızda hayırlısı olsun. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu ile güneşi kova olan bireyler. Vay efendim. İkinci ev alanınızda Merkür Retrosu. İkinci ev parayla alakalıdır. Beşinci ev yönetici gezegeni. Anlaşılan o ki siz bu retroda çocuklar sebebiyle çok fazla para harcayacaksınız. Veyahut da çocuklar için yapmanız gereken harcamaları tedarik etmede zorluk çekebilirsiniz. Bu konular üzerine odaklanacak ve bu konularla alakalı gelişmeler yaşayacaksınız. Sizin ana konunuz para. Hakkınızda hayırlısı olsun. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu, güneşi balık olan bireyler. Hemen birinci evinizde Merkür Retrosu deneyimleyeceksiniz. Siz de geçmişi yad edenler kategorisindesiniz ne yazık ki. Çünkü Merkür 7. ev yönetici gezegeniniz. Geçmişten birilerini düşünce bazında bile çağırma, rüyasını görme, bir şekilde iletişim kurma, anne, baba, onlarla alakalı konularda gelişmeler yaşama, gayrimenkuller üzerinde gelişmeler yaşama, almak, satmak veyahut da mevcutlar hakkında karar birliğine varmak gibi gelişmeler yaşama. Doğum haritanızda Merkür'ünüz retro ise bu retro sizin için avantaj doğurur. Merkür'ünüz retro değilse bu bahsettiğim konularda en azından retro sürecin bitmesini beklemelisiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun. Şimdi toparlamak gerekirse arkadaşlar çok da uzatmak istemiyorum. Merkür Retrosu 1 Nisan tarihinde başlayacak. 25 Mart tarihiyle aktif olmaya başladı. Gölge yönüyle çalışıyor. 25 Nisan tarihinde bitecek. 5 gün daha eklediğimizde 1 Mayıs. 1 Mayıs itibariyle rahat bir süreç ve böyle tedirgin olmadan alacağınız aksiyonlarla alakalı bir süreç deneyimleyeceksiniz. Buraya kadar okey. Doğum haritasında Merkür'ü retro olan bireyler bu retroda çok mutlu olurlar. Enerji onlar için avantaj niteliğinde çalışır. Buraya kadar da okey.
Türkiye natal haritasında Merkür retro ve muhalefeti temsil eden gezegen olduğu için seçimler döngüsünde birçok il, ilçe, muhtarlık, itirazlar, efendime söyleyeyim sözlü polemikler, bazı illerde seçimlerin yeniden gerçekleşmesi gibi yorumlayabiliriz. Birçok ilde ana muhalefet partisinin oy kaybını tanıklık edeceğiz. Ana muhalefet partisinin birçok ilde kaybedişine tanıklık edeceğiz. Bir kez daha öngörümü yeniliyorum. Kişisel değildir. Lütfen kişisel algılıyorsunuz. Abuk subuk yorumlar yapıyorsunuz. Dilimde tüy bitti ya. Yemin ederim şu yıldızlar üzmüyor beni sizin üzdüğünüz kadar. Ben yıllardır siyasi görüşümü işime katmadan gökyüzünü yorumluyorum. Siyasetin de astroloji kimliği var. Depremin de astroloji kimliği var. Ülkelerin de astroloji kimliği var. Ve ben burçlar bazında bir astrolog değilim. Sizleri kırmamak için, gönlünüzü almak için burada yüzeysel de olsa değindiğim bu bilgilerde içim rahat ve huzurlu değil. Çünkü her kader kendine münhasır çalışır. Her bireyin haritası 4 dakikada bir değişir. Bu sebepten mütevellit ikiz bebeklerin bile kaderi birbirine benzemez. Ama gelin görün ki benim bu balık merhametim sizleri kıramadığı için burada yorum yapıyorum. Ama siyasi yorumlarda siyasi düşüncelerimi, görüşlerimi asla karıştırmıyorum. Ama ben de bir insanım. Benim de bir siyasi duruşum, bir kimliğim var, bir vizyonum var. Yani 51 yaşındayım. Bunca zamandır gördüğüm, tarttığım, beğendiğim, beğenmediğim, takdir ettiğim, hiç eleştirmediğim ama böyle sıtkımın sıyrıldığı siyasetçiler oldu, olmaya devam edecek. Ayrıca ben diğer astrologlar gibi seçim dönemlerinde hiçbir zaman siyaset yapmadım, propaganda yapmadım, tanıtım yapmadım, hesaplarımda böyle bir paylaşım yapmadım. Dümdüz düşüncelerimi söyledim, dümdüz sizler tarafından linçlendim. Bakın altını çiziyorum. Altını kalemimle çiziyorum. Bu bir astrolojik yorumdur. İstanbul Murat Kurum'undur. Ankara Mansur Yavaş'ındır. Diğer iller için aday çeşitliliği çok fazla olduğu için analiz yapamadım. O kadar da zamanım yok, kusura bakmayın. Murat Kurum'un haritası çok çok daha baskın durmaktadır. Mansur Yavaş'ın haritası ise Sayın Altınok'a yönelik çok çok baskın durmaktadır.
Yıl 2027-2028 Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlığına oynayacak bir siyasetçidir. Bu da burada kalsın. Bu videoda burada kalsın. Geçen gün Finansal Astroloji grubunda yaptığımız toplantıda da bu cümleleri kullandım. Aynı cümleleri yine yine kullanıyorum. Ekrem İmamoğlu'nun gelecek siyasi arenası, gelecek siyaset sahnesi çok çok güçlüdür. Ancak 2028'i işaret etmektedir ibre. O yüzden benim penceremden, benim bakışımla, benim görüşümle kurumun haritası mı, İmamoğlu'nun haritası mı, kurumun haritası daha baskındır. Mansur Yavaş'ın haritası mı, Altınok'un haritası mı, Yavaş'ın haritası daha baskındır. Burada herhangi bir yandaşlık yok arkadaşlar. Ne yapayım, nasıl tarif edeyim kendimi? Ne hallere düşürdünüz beni? Parodiyle karışık anlatıyorum size derdimi. Hala daha anlamıyorsunuz. Anlayın. Ben Ayşen Tok, söz mühürdür. Asla ve kata sizlere yalan söylemem ki. Yalan söylersem Allah dilimi ensemden çıkartır. Onun müsaade ettiği kadarıyla yorumluyoruz. Bakın, yanılabiliriz. Yanılmadık mı? Yanıldık. Her şeyi bilebilme lüksümüz yok. Eyvallah. Yanıldık der, tövbe ederiz. Yeniden şükre dururuz. Rabbim bizi yanıltma diyerekten dua ederiz. Ama yanılmak insana mahsustur. İddialı değiliz. Burada yanıldık der, öz eleştirimizi yapar, yolumuza devam ederiz arkadaşlar. Bu kadar çok duyar kasmayın ya. Ben açtım artık bunları da aşamayanlar için açıklama gereği duyuyorum. Sizleri öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Gökyüzünü meal etmeye devam. Merkür Retrosu'nda yeni yeni başlangıçlar yapmayın. Kalın sağlıcakla efendim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bir de sizden rica ediyorum. Eşinizi, dostunuzu şu kanala abone yapın. Benim bu kanalım neden ilerlemiyor ya? Sosyal medyada bu kadar çok sevilen bir astroloğum ben ya. Ama şu kanalı bir türlü ilerletemedim. Neyse hadi görüşürüz. İyi bakın kendinize. Hoşça kalın efendim.